Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kafayı yedik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçlarımız gökkuşağı.
Evet, gökkuşağıdır, gökkuşağıdır, yeşil.
Elif zaten öyle ya. Ya saçmalama Elif ya canım.
<laughs> Boş ver ya.
Öf, burayı hiç hoşuma gitmiyor. Kedimiz yok, köpeğimiz yok.
Neyse, zaten bakkaldan kedi köpek alacağız ya.
Bakkaldan alınır mı ya?
<laughs> Bakkaldan alıyorum ben.
Neyse. Neyse hadi bu sefer komiklik yapmayalım.
Tamam. Bakkaldan kedi satılıyor ama bizim bakkaldan.
Aa, bu buzdolabı neden burada? Kapıdan çıkamayız ki, bir saniye. Bu buzdolabını düzeltmemiz lazım bizim.
<laughs> Oyun hackledi. Oyun hack.
Ay, tamam düzelttik.
Heh, şükür.
Şimdi çıkabiliriz.
Bu arada arkadaşlar ben profil fotoğrafımı da böyle yapacağım. Ben pembe olanım. Ece mavi olan.
Aynen.
Biz böyle ikisi.
Evet, normalde ikimiz de maviyi daha çok severiz değil mi Elif?
Evet, ben gerçekten maviyi çim olmasına rağmen siliniyor.
Ben şuraları bir sileyim. Hı hı.
Aa, acaba biz şu çamuru silebilir miyiz?
O silinmiyor. Ben, ben kendi tabletimde dedim. Ya bizim bugün internette izlediğimiz şeyde videoda nasıl tahterevalliye oturuyorlardı. Biz niye oturamıyoruz ya?
Gerçekten ben oturamıyorum.
Büyükler oturamıyor, küçükler oturuyor. Bakın bir saniye.
Biz oradan bir bit alalım. Bir dakika.
Bir saniye, o da mı oturamıyor yoksa? Aa, evet.
Aa,
Ne kadar, ne kadar saçma. Ay neyse.
keşke oturabilseler. O zaman bunun burada işi ne?
Hadi gel kanka dışarı çıkalım.
Masa, masa alemine kullanırız. Dışarı mı?
Aynen. Evet dışarı çıkalım.
Tamam. Haydi.
Tamam geldik. Kanka dur.
Evet.
Kanka bekle.
Ne var?
Ee, ne yapsam şimdi? Ha şu. Şu robottan ben smoothie alıp yüz, e, şu adamın yüzüne fırlatmak istiyorum.
Niye?
Ya komiklik olsun.
Allah Allah. Neyse.
Sen de yap bence.
Tamam. Yapayım.
Al bakalım senin smoothie'nin bu da. Aa bak bir şifre buldum.
Neymiş?
Bak bu şifre şurayı gösteriyor. Burayı
Herhalde biz de biliyoruz Ececiğim. Ben de gireyim.
Elif.
Lan. <laughs> Yok yok.
Olsun, biz yine de kilitli yeri tekrardan açtık. Şifreyi unutmayalım diye.
Evet.
Neyse, şu ışıkları kapatalım. Hiç saçımızın gökkuşağı rengi görünmüyor.
Evet. Işıklar çünkü gökkuşağı.
Kanka benim benim o şeyimi konuşturuyorsun şu an. Hadi şunları fırlatalım onun, onların yüzüne.
Ne?
Bir saniye içelim ya, israf olmasın.
İsraf olmasın fırlatalım. İsraf olmasın fırlatalım.
İçmek anlamındaydı. İç hadi.
Ya içilmiyor.
Dur.
İçemiyorum.
Ver Elif, bana ver.
<laughs> İçemiyorum, ne yapayım?
Abla bana içir.
İçtin.
Tamam.
Ya Elif alsana şunu.
Ben kayboldum.
Hadi. Abi. Ne bu? <laughs>
<laughs> Kaç kaç kaç.
Sen de at. Tamam ben sen şuradakileri at.
E, tamam.
Ya çöpe niye attın?
<laughs> İsraf olmasın. <laughs>
Çekil yanıya. Şunu iç bakalım.
Lakırdı.
Dur şimdi gel. At, at bakayım. Pot. Ay kaç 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 kaç.
Gel.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yuh. <laughs>
Hoşça kalın.